Herkese merhaba agam, hoş gelmişsin. Nasılsın, umarım iyisindir. Yeni bir videoyla karşındayım. Size şöyle ekranda gördüğünüz gibi dosyalar paylaşacağım. Bu dosyalar kesinlikle virüs yok arkadaşlar. Virüs taramasını kendin yapabilirsin. Çünkü hiçbirinde bir yani exe dosyası var ama çok fazla bir exe dosyası yok. Bunları kendiniz de internetten araştırıp bulabilirsiniz. Yani benim exe dosyalarımı çalıştırmak zorunda değilsiniz. Ama geri kalan dosyaları tamamen Windows'un kendi dosyalarını çalıştırıyor. O yüzden kullanmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Videoya geçmeden önce yani ekranda göstereceğim muhtemelen, kanalın gerçekten izlenme oranına göre abone olma oranı çok düşük. Yani %97, %98 izleyenlerin %97, 98'i kanala abone değil arkadaşlar. Abone olup destek vermek gerçekten zor bir durum değil. Ücretsiz bir durum. Yani sizin için sabahtan akşama kadar gerekli bilgiler araştırıyorum. Video 50.000 izleniyor ama %98'i abone değil. Yani sadece %2'si abone oluyor. O da 100 kişi 150 kişiye tekabül ediyor. Yani geri kalan izleyenlerin 40.000 küsürü abone değil kanala. Bu gerçekten büyük bir sıkıntı. Bunu çözebileceğimize inanıyorum. Şöyle gelelim videoya geçelim arkadaşlar. İlk başta yapmamız gereken şu. Cihazımızı hızlandırmak için, cihazın performansını arttırmak için ekran kartı ve gerekli yazılım güncellemelerini ve gameloop ayarları ile ilgili 4 tane klasörüm var. Bu 4 klasörü sırayla uygularsanız, anlatacağım adımları yaparsanız arkadaşlar sorunsuz bir şekilde işlem yaparsınız. Bir de Quick CPU diye bir uygulamamız var. Bunun sayesinde de arka planda işte fazla tüketilen RAM'in bir kısmını azaltabileceğiz. Yalnız şunu söyleyeyim. Çok fazla kullanmayın bu programları. Yani şuradaki Quick CPU programını çok fazla kullanmanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Sadece gerektiği zaman arada bir işte 2-3 günde bir, 4-5 günde bir yaparsanız ya da oyuna girmeden önce şöyle yapın. Ondan sonra bitti. Bir de Time Resource diye bir programımız var. Bu da FPS'inizi 3-5 FPS arttırıyor. Uzatmayalım, geçelim videoya. Şimdi geldik. İlk klasörümüzün içine girdik. Cihazı hızlandırmak için diye bir klasörümüz var. Tamamen Windows 10 uyumlu arkadaşlar bunlar. Bilginiz olsun. Sistemin geri dönüşüm. Bizim normalde bilgisayarımıza format attığımız zaman, ilk kurduğumuz zaman bir geri dönüşüm noktası aktif kalır ve sistem bunu zamanla kendi içerisinde sürekli yapar. Yani nasıl söyleyelim, haftada bir, günlük bir, ayda bir kendi kendine bir sistem geri dönüşüm noktası oluşturur ve bu da hem hard diskinizde fazla yer kaplar hem de arka planda işlem yaptığı için bilgisayarınızı bir tık yavaşlatacaktır arkadaşlar. Bunun önüne geçmemiz gerekiyor. Nasıl yapacaksınız? Geleceksiniz işte şu sistem geri dönüşüm noktasına tıkladığınızda burada kapalı yazıyor ya, bende sizde muhtemelen bir tanesinde açık yazıyordur. Açık olan üzerine çift tıklayın. Şurada yapılandır deyin. Yapılandırdıktan sonra sistem korumasını aç aktif sizde muhtemelen. Şöyle C üzerinden göstereyim. Şu şekildedir sizde muhtemelen. Şurada bir veri dosyası boyutu yazar. Siz bunu konum devre dışı bırakın. Aynı zamanda buradaki veri de gelip silin. Ondan sonra uygula deyip tamam deyin. Tabi Şöyle bir şey, sisteminiz çökerse geri dönüşüm yapamazsınız. Bilginiz olsun, bunu da hatırlatayım. Geldik. Temp dosyası işte neydi? Burada Windows R yapıyorduk. Burada temp yazıyorduk. İşte gelen dosyaları falan siliyorduk. Ya da Windows R yazıp işte yüzde temp yazıyorduk. Gelen dosyaları siliyorduk. Buna gerek yok arkadaşlar artık. Şurada temp dosyasında gördüğünüz gibi gelen kısa aynı. Buraya silemediğim dosyalar oluyor. Şurada tekrar geriye geldik. Yüzde temp dosyasında aynı şekilde gelen bütün kalıntıları bu şekilde kısa yol bir şekilde silebilirsiniz arkadaşlar. Bunları sürekli temizlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Geldik. Arka plan uygulamalarını kapatmamız gerekiyor. Yani ne demek oluyor? Bilgisayar açtığımız zaman şu görev yöneticisinin kısmında bir sürü bir yazılım çalışır. Ne çalışır? İşte 3B görüntülü, alarm, alıntı, ayarlar, Cortana, film ve TV, geri bildirim, ne bileyim hava durumudur işte, carttır, curttur bir sürü şey çalışıyor. Bunların hepsini devre dışı bırakmanızı tavsiye ediyorum. Yani bilgisayar açıldığında arka planda benim istemediğim hiçbir şey çalışmasın diyorsanız burası muhtemelen size açıktır ve siz burayı kapalı hale getirin. Ondan sonra geldik başlangıç uygulamalarını kapatmaya. Yani ilk başta bilgisayarı başlattığımız zaman kurduğumuz programlardan hangilerinin çalışıp çalışmayacağını seçeceğiz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi şunu bilmiyorum ne olduğunu. Kapattım. Windows Security, Windows güvenlik sisteminin çalışmasını istemiyorum arka planda. Sizin de çalıştırmamanızı tavsiye ederim. Eğer oyun oynayacaksanız, normal internete takılacaksanız aktif olarak çalıştırın. Ama oyun oynayacaksanız arka planda virüs programı dahil hiçbir şey açık olmasın. Bilgisayarınızı yani zora sokar çünkü arka planda sürekli tarama yaptığı için. O yüzden bunları kapatmanız gerekiyor. Burada işte bende nedir? Kulaklık yazılımını kullanıyorum. Mouse yazılımını kullanıyorum. İşte bu starter modüle ne yazıyor? İşte print screen yapmama, yani ekranda kısa hemen hızlıca bir fotoğraf çekmeme yarıyor. Bu yüzden aktif olarak kullanıyorum. Ama Cortana'yı kullanmıyorum. Chrome açılışta başlamasın. İşte ne bileyim Skype'i başlamasın. İşte ses programlarımın bazıları başlamasın. Çünkü kullanmıyorum. Benim ilk açılışta sistemimi yavaşlatmasın. Geldik. Ekrandaki çözünürlüğü mutlaka, yani görüntü boyutunu mutlaka %100'de kullanın arkadaşlar. Daha fazla yapmanız sistemdeki bazı hatalara sebep olacaktır. Oyun içi veya oyun dışı bazı tuşların yerlerinin karışmasına sebep olacaktır. Burayı yaptık. Buraya gelmişken şöyle bir ayar da yapacağız arkadaşlar. Gelişmiş görüntü ayarlarına tıklayıp şurada sizin monitörünüzün hertzini seçmeniz gerekiyor. Bazı arkadaşlardan monitörün hertzi 165, 240 hertze kadar çıkıyor. Ama arkadaş bunun farkında değil. Aktif etmeyi bilmiyor. Nasıl yapacak? Mesela benim geldim bu kısmı 50, 59, 60, 110, yani 120, 144'e kadar benim monitörüm 144 Hz destekliyor. O zaman burada 144 Hz'i seçin arkadaşlar. Mutlaka seçmeniz gerekiyor. Geldik. Bir diğeri geri geldim. Grafik ayarları kısmına geldim. Burada donanım hızlandırma CPU, yani ekran kartı hızlandırmasını aktif ettim. Ve burada benim GameLoop'la ilgili bazı ayarlar yapmam gerekiyor. Gameloop'un başlangıç programlarına ekran kartına öncelik veriyorum ve ekran kartı bunları ön planda çalıştırsın istiyorum. O yüzden yüksek öncelik veriyorum. Bu video da çok uzun olacak bu arada.
Seçenek şuradan göz at kısmına gelip göz at kısmında gameloop nereye kuruluysa arkadaşlar, ben de bilgisayarımda C'de, Program Files'ta ve TX'te Game Assistant'da kurulu. Burada UI dosyasına geliyorum. Burada seçmeniz gereken Android Emulator, Android Emulator N, Android Emulator Ren ve AW dosyasını ben kendim seçiyorum. Siz kendinize bağlı. Seçtikten sonra buraya ekliyorsunuz. Tek tek seçeneklere gelip yüksek performans deyip kaydediyorsunuz. Bu işlem bu kadar. Geldik cihazımızın performansını arttırmaya. 1. Oyun barını kapatacağız. Yani işte arka planda ekran kartımda bağlı olarak ya da harici olarak Xbox Game Bar var. Xbox Game Bar'ın sürekli aktif olarak çalışmasını istemiyorum. Bu size açıktır muhtemelen. Bunu kapalı konuma getirin arkadaşlar. Arka planda bilgisayarımı yormasın. Oyun modunu açın arkadaşlar. Windows'un getirdiği güzel bir özellik. Oyun modunu açarak bilgisayarınızın işte ben bu bilgisayarda oyun oynuyorum diye ona göre ayarlar yapıyorsunuz. Efekt kısmına gelerek burada bilgisayar özelliği çok düşük olan arkadaşlar en iyi performans ayarlarına getirsinler. En iyi performans ayarlarına getirdikten sonra pencereleri ve denetim öğesi ile ekran yazı tipleri galiba. Bu dördünü aktif edip uygula deyip tamam diyeyim ve çıkın arkadaşlar. Ondan sonra Time Resource diye bir uygulamamız var. Burada Time Resource ne işe yarıyor? Time Resource oyunlarda alacağınız FPS'i 3 ya da 4 FPS fazla arttıracaktır. Tabi bu bilgisayarınızın yani işlemcinin fazla ısınmasına sebep olacaktır. Eğer işlemcinizi yeteri kadar soğutabiliyorsanız bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Ekran kartı yazılım güncellemelerini mutlaka yapın arkadaşlar. Bunları da kendi resmi sitesinde yapın. Ek programlar aracılığıyla yapmayın. İşlemcisi Intel olanlara yani i3, i5, i7, i9 olan arkadaşlar şurada Intel driver'ı kursunlar. Intel driver'ı kurduktan sonra zaten başlat diyor. Başlattan sizi web siteye yönlendiriyor. Orada Intel ekran kartınızı güncellemenizi sağlayacaktır. Onun haricinde AMD ekran kartı kullanan arkadaşlar AMD drivers'a girsinler. Intel tekrar Intel'e, Nvidia kullanan arkadaşlar Nvidia web sitesine girip güncel yazılımlarını veya ekran kartlarını bulsunlar. Geldik ekran kartı modelimi nasıl bulacağım? Bilgisayarıma sağ tıklıyorum. Yönet diyorum. Yönet dedikten sonra aygıt yöneticisi kısmına giriyorum. Ve burada geldikten sonra görüntü bağdaştırıcılar var. Görüntü bağdaştırıcı kısmına tıkladığımda ben ekran kartı modelimi bulabiliyorum. Nvidia GeForce RTX 2070 Super. Siz de bu şekilde bulup burada hangisini gerekiyorsa onu yapın arkadaşlar. Bu arada DirectX'i de bilgisayarınıza kurmayı unutmayın arkadaşlar. DirectX programımız bu. Burada install barı yani barı kurmanıza gerek yok. Burayı da bu şekilde güncelledikten sonra işleminiz burası da bitiyor. En son geldik gameloop ayarları. Gameloop'la ilgili bazı ayarlar size göstereceğim. Şimdi Gameloop'ta burada dosyalarımız iki tane var. Biri şurada görev yöneticisine gelip ayrıntılar kısmında Android emülatöre işte önceliği yüksek yapma. Bir tanesi de yüksek yaptıktan sonra tekrar vazgeçip bilgisayarınız kasarsa ya da memnun kalmazsanız normale çevirme dosyası var arkadaşlar. CPU normal öncelik, CPU yüksek öncelik diye yüksek yapmak isterseniz oradaki önceliği buna tıklayın. Normale çevirmek istiyorsanız üsttekine tekrardan tıklayıp işleminizi yapın.
Geldik, bunları yaptık. Bu arada eklemeyi unuttum arkadaşlar. Şurada Quick CPU diye bir yazılım vardı. Bunu ne için kullanacaktık? O programı çalıştırmayı unuttum. Şurada Quick CPU dosyasını paylaşacağım. Bunu gelip kuracaksınız arkadaşlar. Next. Ben de kurulu olduğu için tekrardan kurmayacağım. Kurduktan sonra size başlatacaksınız arkadaşlar. Başlattıktan sonra şu masa üstünde Quick CPU diye bir uygulama geliyor. Burada yapmanız gereken şu: işlem önceliğini, yani bilgisayarınızın güç yönetimini yükseğe almanız gerekiyor ya da ultra'ya almanız gerekiyor. Hangisi sizde varsa, mesela şuraya açtıktan sonra AM sistem Power Plan yazıyor. Burada muhtemelen size dengeli ya da yüksek performanstır. Eğer üst düzey bir işlemciye sahipseniz burada da AMD Ryzen High Performance, yani yüksek performans var ya da nihai performans, ikisinden birini seçin, kaydedin. Ondan sonra gelip şurada Core Parking, Scaling ve Turbo Boost adında performansı %100'e çekip Apply deyin ve kaydedin. Kaydettikten sonra eğer RAM'iniz çok fazla tüketiliyorsa şurada memory kısmı var. Memory kısmına tıklayın. Buraya tıkladıktan sonra arkadaşlar şurada clean var. Mesela benim şu an RAM kullanımım kaç? %66. Clean'e tıkladım. Bakalım RAM kullanım oranım yüzde kaça düşecek arkadaşlar. Çünkü burada sistem arka planı alıyor. Arka plana çok fazla RAM aldığı için sürekli RAM'iniz şişiyor. Şu an %66'dan %22'ye kadar benim RAM kullanım oranım düştü. Tabi bunu ilk aktif ettiğiniz zaman bilgisayarınız bir tık kasabilir. Zamanla bilgisayarınız hemen kendine gelecektir arkadaşlar. Bunu çok fazla kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Günde maksimum bir defa. Tamam. Görüşürüz. En son gameloop ayarlarını da size göstereyim arkadaşlar. Gameloop'ta sisteminiz kasıyorsa bakın. Sisteminiz kasıyorsa şurada temel kısmına gelin. Başlangıç ve sabit pencere oranını kapatın. Sizin burayla bir işiniz yok. Kapattıktan sonra geldik buraya arkadaşlar. Eğer siyah ekran alıyorsanız ya da çok fazla kasıyorsa OpenGL Plus'ı seçin arkadaşlar. Ama derseniz ki OpenGL Plus kasıyor, DirectX Plus'ı seçin o zaman. Ama sakınlıkla burayı kesinlikle otomatikte bırakmayın. Sistemi düşük olan arkadaşlar, yani abi ben ayarları yaptım hala bilgisayarım kasıyor. Kasıyorsa o zaman bu ikisini pasif hale getireceksin. Ayrık bir ekran kartın var ise, nasıl az önce baktık ya işte yönetten aygıt yöneticisine girdik. Burada görüntü bağdaştır. Şurada eğer harici bir ekran kartın var ise burada ayrı grafiklere öncelik ver. Yani bilgisayarın işlemcisi haricinde bir ekran kartım var. Bir oyuna diyorsun ki o ekran kartını kullan, onu aktif edin. Dikey senkronizasyon ise arkadaşlar işte oyunda 90 FPS seçiyorsunuz. Monitörünüz 144 Hz. 90 ile 144'e eşitlemeye çalışıyor. Nasıl? 90'a çekmeye çalışıyor. Bu dezavantaj bir durum. Ekrandaki yırtılmaları yapmayın. Diyelim ki monitörün 60 Hz ve oyunda siz 90 FPS seçeneğini yapmışsınız. O zaman bunu aktif edin diyeceğim. Çünkü arada bayağı yırtılmalar oluyor. Bunu kullanın. Geldik kenar yumuşatma ile ilgili sistemi düşük olan özellikler arkadaşlar kapat kullansınlar. Belleğiniz, yani RAM'iniz şurada görev yöneticisinde performans kısmında RAM'in kaçsa abicim, ben de 16, yarısını ver. Bak yarısını ver.
Sonra geldik çözünürlük. Sistemi düşük olan arkadaşlar 1024, 1280'e 720 kullansınlar. 1920, 1080 kullanmasınlar, kasar. Ekran DPI dediğimiz ise işte ekran bulanıklı veya net göstermesiyle ilgili kısım. Burayı sistemi düşük olan arkadaşlar 120, 160, 240 kullansınlar. Yüksek olan arkadaşlar da benim gibi kullansınlar. Ben 180, 1920, 8. Tabi burayı şöyle bir durum da var. DirectX kullanıyorum ben. Benim sistemim çünkü iyi. Eğer sizde çok fazla kasıyorsa, hala 4 yaptığınız zaman kasıyor. Otomatiğe alan, mümkün mertebe otomatiğe almayın arkadaşlar. İşlemciniz ve RAM'iniz kaçsa yarısını verin. İşlemcinizin kaç olduğunu bilmiyor musunuz abi? Görev yöneticisinde performans kısmında CPU'ya tıklayın. Şuradan mantıksal işlemciler kaç yazıyor? Ben de 12 yazıyor. Normalde 6 çekirdeğim var. İşte sanalla mantıksalla beraber 12 oluyor. O yüzden ben 8 kullanabiliyorum. Bu arada sanallaştırmayı da aktif etmeniz gerekiyor. Sanallaştırmayı da nasıl aktif edeceğinizi YouTube'da aramaları yapın. Anakartınızı oradan bulursunuz. Oyun ayarları kısmına geldik. Burayı 1080p seçin. Oyun kalitesini akıcı seçin, sisteminiz düşükse. Burada geldik FPS kısmına, varsayılan seçin arkadaşlar. Çünkü sizin derdiniz güzel bir oyun oynamak. 90 FPS almak değil. Düşük özellikli sistemler için söylüyorum. Yüksek özellikler 90'ı seçsinler, HD seçsinler. Eğer monitörünüz 2K çözünürlüğe sahip değilse 2K'yı seçmeyin. 1080p'yi seçin. Kaydet deyin. Tamam deyin. Bu videonun ayarları bu şekilde arkadaşlar. Kanalımda bir sürü ayar videom var. Bunları tek tek inceleyip görebilirsiniz. Bunlarla ilgili bir oynatma listesi yapacağım. Mesela hala abi bende CPU çok kasıyor diyorsanız şöyle bir videom var. İşlemci %100'e dayanıyor. Şuradaki dosya işlemler kısmında %100'e dayanıyorsa sizde şöyle bir video var arkadaşlar. Bu videoyu izlemenizi tavsiye ederim. %100 CPU kullanımı nasıl azaltılır diye bir videom var. Bunu izleyin. Onun haricinde bir sürü ayar videosu çekiyorum. Eski gameloop ile yeni gameloop karşılaştırmasını da yaptım. Video bu şekilde arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atarak destek olabilirsiniz. Yorum kısmına belirtin arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.